Evet, merhaba arkadaşlar. Bir parabole orijinden çizilen teğetler dik oluyor ise delta'nın eksi bir olduğunu göstereceğiz. Şimdi orijinden geçtiği için teğetleriniz mx şeklinde olacaktır. Madem teğetler parabol denklemi ile doğrunun denklemi birlikte çözülürse deltasının sıfır olması gerekir. Burayı düzenleyecek olursak ve deltasını sıfıra eşitleyecek olursak bu ifadeyi açalım. Şimdi bu ifadeyi m'nin ikinci derece olacağı şekilde düzenlersek bu denklem bize bu denklem bize eğimlerin bulunmasını sağlayacak. O zaman eğimler çarpımı da eksi bir olduğundan hatırlayın, ikinci derece denklemin kökler çarpımı c bölü a'dır. B kare eksi dört a c bölü bir eksi bir olacaktır. Bu da deltasının, parabolün deltasının eksi bir olması anlamına gelecektir.